Ya size şu anda, tam da bu an, kör olduğunuzu söylesem? Bildiğiniz anlamda değil. Karanlıkta değil. Ama sizi çevreleyen, dokunulmaz ve duyularınızın ötesinde var olan bir dünyaya karşı kör olduğunuzu. Gözlerimiz, sadece bir pencere, gerçekliğin yalnızca küçük bir kısmını süzüyor. Renkleri görüyoruz, ancak arılar gibi ultraviyoleyi göremiyoruz. Sesleri duyuyoruz, ancak yaklaşan bir depremin düşük frekansta fısıldayan uyarılarını algılayamıyoruz. Dünyayı hissediyoruz, fakat kuşların kıtalar boyunca yolculuk yapmasını sağlayan manyetik alanlara tamamen kayıtsızız. Hayal edin, bir kartalın gözleriyle görmek. Bir futbol sahasının diğer ucundan bir kitabı okumak. Ya da bir yarasanın kulaklarıyla duymak, tamamen karanlıkta bir odada gezinmek, her nesneyi yankılarla algılamak. Bu yetenekler var. Ama bizim için değil. İnsan zihni usta bir illüzyonisttir. Boşlukları doldurur, detayları siler ve bize gerçeklik dediğimiz bir hikaye anlatır. Ama bu gerçek mi? Yoksa sadece rahatlatıcı bir anlatı mı? Bazıları der ki, görünmeyeni görmek için anahtar içimizdedir. Kadim mistikler üçüncü gözün açılmasından bahseder, fiziksel bir organ değil, algıda bir değişim. Varoluşumuzu şekillendiren gizli güçleri hissetmenin bir yolu. Peki, duyularımızın algılamasına izin verilenden daha fazlası olabilir mi? Bilim de yeni ufuklar keşfediyor. Nöral implantlar artık görme engellilerin ışık desenlerini görmesini sağlıyor. Beyin makine arayüzleri insanlara yalnızca düşünce gücüyle nesneleri kontrol etme yeteneği veriyor. Bazı teoriler, hatta gerçekliğin kendisinin bir yapı olduğunu, anlayışımızın ötesinde bir güç tarafından yaratılan bir simülasyon olduğunu öne sürüyor. Dış dünyadan gelen tüm uyaranları kaldırdığımızda ne olur? Bazıları halüsinasyonlar yaşadıklarını, sesler duyduklarını, hatta bedenlerinden ayrılmış gibi hissettiklerini söylüyor. Bunlar sadece birer yanılsama mı? Yoksa daha derin bir gerçekliğe açılan pencereler mi? O halde size soruyorum. Daha başka neler var? Hangi güçler, hangi boyutlar, hangi gizli gerçeklikler, algımızın sınırlarının hemen ötesinde var olabilir? Dünyayı gerçekten olduğu gibi mi görüyoruz, yoksa yalnızca görmemiz için tasarlanmış olanı mı? Kuantum dünyasında, parçacıklar gözlemlenene kadar birden fazla durumda bulunur. Gerçekliğin kendisi, ona baktığımızda değişiyor gibi görünüyor. Peki, bu algımızın doğası hakkında ne söylüyor? Gözlemimiz, deneyimlediğimiz gerçekliği şekillendiriyor olabilir mi? Belki de, görünmeyen dışarıda değil. Belki de tam önümüzde. Keşfedilmeyi bekliyor.